Dilime bu türkü, gönlüme bu sevda düştü düşeli yollardayım. Yüreğime çoktan cemre düşürdüm. Seni sevmek için baharı beklemeyeceğim. Bir dağ başı yalnızlığı yaşıyorum yeniden. Dağ başı yalnızlığı ölümden beter. Hiç kimse aramasa, sormasa beni. Sen gelsen yeter. Huzur ellerinin güzelliği. Gözlerin karşımda bir mutluluk denizi. Her sabah soframızda ekmeğimizi sen dönsen yeter. Yüreğim seninle yaylalar kadar serin. Ne bir çizgi hasret, ne bir nokta gam. Yayla dumanı gibi gözlerime her akşam sen de olsan yeter. Bende çaresizlik sonsuz kör Bende sabır senden naz Gündüzden vazgeçtim Düşümde biraz Bir yüz görümlüyü sen olsan yeter Duymasa hiç kimse şair gönlümün sende karar kıldı Ve içimin şerha şerha yarıldığını sen bilsen yeter Bir gün duysan